O porkatı kes. Bu ne lan? İndi fena.
Akşam İhsan'a gideceğim.
İhsan kimden?
Aslı'nın abisi yok mu? Adli tıpçı. O kesin bir şey biliyordur.
Ben de geleceğim.
Ya senin ne alakan var ya? Benim eski sevgilim de. Sen her şeye bu kadar dahil olma.
Senin eski sevgilin niye ona müzik dinletiyor o zaman?
Çünkü çocukluk arkadaşısın. Yani ben de Antep'te dört arkadaşımla aynı anda sünnet olmuştum. Hiçbirini unutmuyorum. Sabri, Samet, Halil. Ben öbürünü unutmuşum.
Bu kadar dandik bir hikaye duymadım ha. Geleceğim kardeşim, konu kapandı.
Baba bak, diğer hastalar beş dakika yürüyor, odalarına dönmek için can atıyorlar. Biz on beş dakikadır kat in kat çık yaptık. Yorulacaksın.
Evladım, yat yat nereye kadar? Kuluçkada tavuk gibi ha? Yumurtlayacağım sonunda. Yüz dokuz. Ha tamam. Tamam, sen artık buradan dönebilirsin.
Nereye dön ya? Sen ne yapacaksın?
Kızım işim var. Dön diyorsam dön.
O kadını mı göreceksin? Baba, bak karışmayayım diyorum, hasta hasta üstüne gelmeyeyim diyorum ama kalktın şehirler arası kadar yol geldin.
Evladım.
Kim bu kadın?
Evladım bak, sorgulayacağım. Ben polisim. İşim bu. Anladın mı? Hadi.
Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Müsait misin?
Sonra.
Bize biraz müsaade eder misin kızım?
Tabii.
Sağ ol.
Siz de bir bardak su ister misiniz?
Hayır. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Rica ederim.
Bakma bana öyle Yüksel. Benim sana bakacak gözüm yok.
Kızının o şerefsizin elinde olduğunu niye bana söylemedin?
Korktum. Çok korktum. Yavruma bir şey yapacak diye korktum.
Yavrunu gider oradan ellerimle alırdım biliyorsun.
Söylesene içinden geçenleri. Söyle. Kızına kıyamadın, bana kıydın de.
Bana deseydin ki Yüksel, kızım o kansızın elinde. Buraya gel, senin kafana bir silah dayanacak deseydin, gözümü bile kırpmadan gözümü açabilseydin, canımın canının canımdan da kıymetli olduğunu bilirdin.
Vay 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 dayımın oğlu mekanında çekilmiş ha. <laughs> Şş, Meto al oğlum tulumba tatlısı aldım. Hayırlı olsun ha. Onu güzel dağıt da yiyelim hadi. Hadi. <laughs> Şş. Ailemizin gurur kaynağı kahraman komiser ya. Helal olsun lan sana. Şş, M K C sen de bizim dayı oğlu sayesinde nasipleniyorsun ha. <laughs> Sana da en içten dileklerimle sevgilerimi iletiyorum yani.
Ne kadar tatlısın Hasan'cığım.
Sen de öylesin. <laughs> Kuzen akşam var ya çocuklar böyle ailelerine sarılırken ya benim gözlerim bir doldu. Ya annemi görecektin. Kadının tansiyonu düştü ya. Ya bizim akşam evden gözyaşları sel oldu akıyordu. <laughs>
Daha konuşacağım mı oğlum sen ha?
Ya konuşalım diye çağırmadın beni.
Ben soru soracağım, sen cevap vereceksin o kadar.
Hadi. Ya Meto sen hala burada mısın? Hadi ya şunu böyle ılık ılıkken bir dağıt da yiyelim ya. Çıtır çıtır sıcak sıcak ha. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. <laughs>
Alo, alo.
Tamam.
Çıkar bakayım şu telefonunu. Hadi, hadi, hadi. yirmi dakikan var. Ara bakayım sağa solu. Akşam kaçak dövüş nerede var öğren.
Horoz, köpek, robot.
Robot mu?
Ya sene iki bin on dokuz ya. <laughs> Şunun şurasında iki bin on dokuza ne var? <laughs> Robot tabii. Hepsini anlatacağım ben size.
Oğlum canımı sıkma lan benim hadi. İnsan dövüşü oğlum hadi.
Kızma dayı, ne oldu?
Kardeşim vardı mı Berlin'e?
Vardı, güvende.
Sağ ol Cenk.
Baban için organ bulundu. Para hazır mı diyorlar.
Para hazır. Hastane hazır mı?
İki gün sonra operasyon yapılacak. Ama hastane için de bir bu kadar para lazım.
Akşam bir dövüş olacak. Bir bu kadar daha getiririm sana para.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.